Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili altıncı sınıflarım. Üslü sayıları tamamladık. Şimdi işlem önceliği konusuna birlikte bakacağız. Sevgili öğrencilerim, bu şekilde verilen aynı işlemi öğrencilerin farklı farklı çözdüğünü ve yanlış çözdüğünü görüyoruz. Lütfen dikkat edelim. on beş bölü üç artı iki, on beş bölü üç artı iki. Bakın Elif çözecek, Ali çözecek. Elif'in çözümüyle bakalım. Elif önce on beşi üçe bölmüş, beş bulmuş, daha sonra iki eklemiş. Sevgili öğrencilerim yedi sonucunu bulmuş. Elif'in yaptığı işlem sevgili öğrencilerim doğru. Buna dikkat edelim şimdi. Ali nasıl yanlış yapmış? Ali'ye bakalım. Ali bölme işlemi dururken önce toplama işlemini yapmış. Bakın üç ile ikiyi toplamış beş. Daha sonra on beşi beşe bölmüş. üç sonucunu bulmuş. Fakat sevgili öğrencilerim ne yapmış? Yanlış sonucu bulmuş. Şimdi neye göre doğru yanlış yapıyoruz? Konumuzu güzelce işleyelim sevgili öğrencilerim. Birden fazla işlemin olduğu durumlarda aşağıdaki sıraya göre yapıyoruz. Birinci işlemimiz üslü nicelikler veya ifadeler. Üslü ifadeler yani. İkinci parantez içindeki işlemler. Üçüncü çarpma ve bölme yapacağız. Son olarak toplama ve çıkarma yapacağız sevgili öğrencilerim. Aynı önceliğe sahip işlemlerde buraya dikkat edelim. Öncelik sırası soldan sağa doğru olacak. Az sonra ayrıntılarını göreceğiz fakat üç artı iki eksi dört mesela sevgili öğrencilerim. Burada artı ile eksi bakın toplama çıkarma aynı işlem önceliği olduğu için soldan başlayarak yani ne varsa sıradan devam edeceğiz. Veya diyelim ki üç çarpı iki bölü üç var mesela. Çarpma ile bölme bakın aynı işlem önceliğine sahip. Yani soldan sağa doğru önce çarpma sonra bölme yapacaksınız. Burada da önce toplama sonra çıkarma yapacaksınız. Toplama çıkarma aynı önce e, işlem önceliğinde, çarpma ile de bölme aynı işlem önceliği sırasında. Böyle olduğunda da soldan sağa doğru sırayla yapacaksınız. Şimdi örneklere bakalım. otuz iki bölü dördün karesi çarpı parantez içerisinde on yedi artı üç. Önce neydi? Üslü ifadeler sevgili öğrencilerim. Üslü ifadeleri yapıyoruz. Yani dördün olduğu kısım dördün karesi dört çarpı dört neydi? on altı. Önce bunu yapıyoruz. Bakın otuz iki bölü şurayı yaptık. on altı oldu. Sonra işlemi aynen yazdım. Daha sonra ne vardı? Parantezli işlemler vardı. Bu sefer de burayı yapacağız sevgili öğrencilerim. Bakın on yedi artı üç parantez içerisinde yapıyorum. Burası yirmi yapar. otuz iki bölü on altı çarpı yirmi. Önce bakın üst ifadeyi yaptım. Daha sonra parantez işlemini yaptım. Şimdi buraya dikkat edelim sevgili öğrencilerim. Çarpma bölme yapacağız. Bakın hem bölme hem çarpma var. E, işlem öncelikleri aynı sevgili öğrencilerim. Şimdi dikkat edelim. Bölme ile çarpmanın işlem önceliği aynı olduğu için soldan sağa doğru yapacağız. Yani on altı ile yirmiyi çarpıp otuz ikiyi bu sayıya bölerseniz yanlış olur. Dikkat ediyorum, bakın yıldız koydum. Soldan sağa, yani otuz ikiyi önce on altıya böleceksiniz. Soldan sağa doğru. ikiyi bulacaksınız. Daha sonra yirmi ile çarpıp kırkı bulacaksınız. Bölme ile çarpmanın işlem önceliği aynı diyerekten sevgili öğrencim on altı ile yirmi önce burayı yaparsanız işleminiz yanlış olur. Lütfen buna dikkat edelim.
Diğer bir örnek, bakın burada üst ifade var mı? Üst ifade olmadığı için burayı atlıyoruz. Evet, parantezli işlem ikinci işlem. Parantez var mı? Evet, parantezimiz var. Önce onu yapacağız. yediden üç çıkartacağız. dört. kırk iki artı dört çarpı on iki. Bakın bu şekilde olduğunda işlem önceliği aynı değil. Bakın burası toplama, burası çarpma. İşlem önceliğinde ne vardı? Öncelikle çarpma bölme vardı. Yani, yani önce burayı yapacağız sevgili öğrenciler. O zaman ne olacak? Bakın burayı yaptığımızda dört çarpı on iki kırk sekiz olacak. Daha sonra toplama işlemini kırk iki ile kırk sekizi toplayıp ne yapacağız? doksan sonucunu bulacağız. Eğer sevgili öğrencilerim önce bakın şurada neydi? kırk iki artı dört çarpı on iki. Eğer kırk iki ile dördü toplayıp burayı kırk altı çarpı on iki yaparsanız işlemi yanlış yaparsınız. Toplama, çarpma veya çıkarma, çarpma, çıkarma, bölme gibi e, işlem önceliği farklı olan e, durumlarda önce çarpma bölme yapıp bakın solda olsa bile öncelikle toplama işlemi olsa bile sevgili öğrencilerim önce çarpma bölme işlemi yapacak. Daha sonra toplama çıkarma işlemi yapacaksınız. Şimdi dikkat edelim. üç artı iki çarpı altı eksi dört işleminde parantezler değişince bakın üç tane farklı sonuç çıkacak sevgili öğrencilerim. Önce parantez yapmanın önemi için başlayalım. Bakın üç artı iki önce parantez işlem ne oldu? Şurası sevgili öğrencilerim beş oldu. O zaman beş çarpı altı eksi dört oldu. Bu şekilde olduğunda da sevgili öğrencilerim bakın önce çarpma var sonra çıkarma var. Önce yine çarpmayı yapıyoruz. beş kere altı ne yapar? otuz eksi dört yapıyoruz. otuzdan da sevgili öğrencilerim dört çıkardığımızda yirmi altı sonucunu buluyoruz. Bunun cevabı neymiş? yirmi altıymış. İkinci sıraya geldiğimizde bakın yine önce parantezi yapacağız. üç artı parantez iki çarpı ikiden altıdan on iki, daha sonra eksi işareti yapacağız. Bu şekilde olduğunda sevgili öğrencilerim artı eksi bakın ikisi de işlem önceliği aynı. O zaman soldan sağa doğru gidiyoruz. Yani öncelikli işlem neresi? Şurası. üç artı on iki ne yapar? on beş yapar. Eksi dört sonucumuz on bir yapar sevgili öğrencilerim. Sonuncuya geldiğimizde yine önce parantez yapacağız. Olanı yazıyorum. üç artı iki çarpı parantez içi altıdan dört çıktı. iki kaldı. Şimdi buraya dikkat edelim. Bakın toplama var, çarpma var. Öncelikli işlem önceliği çarpma bölmede sevgili öğrencilerim. Yani üç artı iki beş çarpı iki demiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? üç artı önce burası iki çarpı iki dört yapar. üç ile de dördü topluyorum. yedi yapar sevgili öğrencilerim. Buraya çok dikkat edelim. Lütfen buraya e, e, videoyu geri alalım. Tekrar izleyelim veya önce kendimiz yapıp kontrol edelim. Çünkü burada çok önemli bilgiler var.
Evet sevgili öğrencilerim, şimdi etkinliklere devam. Aşağıda sonuçları veren işlemleri doğru yapan, yani şuralar sonuçlar, şu sonuçları doğru yapan gizli parantezleri bulun demiş. Şimdi sevgili öğrencilerim, parantezi şuraya koyacağız. Bakın yan tarafta yapalım. dört artı iki çarpı beş. Parantezi şuraya koysak ne olur? iki kere beş on yapar değil mi? dört artı ondan on dört olur. İşlem yanlış olur. Parantezi o zaman nasıl yapmamız lazım? Şuraya koymamız lazım ki dört artı iki altı çarpı beş ne yaptı bakın? otuzu vermiş olsun. Demek ki doğru parantez burada. İkinciye gelelim. Sonucun yirmi dört olması için. Şimdi sevgili öğrencilerim on sekiz artı on iki bölü dört eksi iki. Şimdi parantezi nereye koyabiliriz? Şöyle düşünüyorum. Mesela on iki bölü dört yapsak şurası üç yapar sevgili öğrencilerim. Evet on sekiz üç daha bakın olmadı cevap. Şuraya koysak parantezi şöyle on sekiz on iki otuz yapar. otuz bölü dört yine e, olmadı sevgili öğrencilerim. Şuraya koysak dörtten iki çıktı iki. on ikiyi ikiye böldük altı. Bakın oldu. Yani parantezimiz o zaman şöyle olacak. Şuraya parantez koyacağız. Bakın on sekiz artı on iki bölü dörtten iki çıktı iki. Sonra bakın e, burada toplama, burada bölme işlemi. Bölme de öncelik olduğu için on ikiyi ikiye böleceğiz sonra değil mi? altı olacak sevgili öğrencilerim. on sekiz ile de altıyı topladığımızda bakın yirmi dördü yakalayacağız. O zaman bizim parantezimiz şuradaymış. Doğrusu sevgili öğrenciler. Evet, buraya gelelim. Yine otuzu bulmak için. Deniyorum şimdi sevgili öğrencilerim. Parantez mesela şuraya koysam yedi, iki, dokuz yapar. dokuz kere dört otuz altı yapar. Yanlış oldu. Şuraya koysam dört ile yedinin üzerine. Burası yirmi sekiz yapar. sekizden yirmi sekiz eksi sonucu olur. Yine olmaz sevgili öğrencilerim. sekizden dördü çıkarsam dört. Bakın oldu. Şu parantezi şuraya koyduğum zaman ne oldu sevgili öğrencilerim? Bakın sekizden dördü çıkarttım. dört oldu. dört çarpı yedi yirmi sekiz artı iki oldu bakın sevgili öğrencilerim. Önce çarpma işlemi soldan sağa yirmi sekiz artı iki otuz oldu. Demek ki doğru parantezimiz burada olacak. Sonuncuya gelelim. seksen dokuzu bulmak için parantezimiz dokuz çarpı mesela sekiz ile ikiye parantez koysak şöyle şu ikisine sevgili öğrencilerim on yapar. dokuz kere on ne yapar? doksan. Evet, doğru cevabı hemen bulmuş olduk. Mesela şöyle yapmış olsaydık dokuz çarpı sekiz artı iki eksi bir. Mesela parantezi yanlışlıkla şuraya koymuş olsak bakın dokuz çarpı sekiz yetmiş iki artı iki eksi bir. yetmiş iki iki daha yetmiş dört bir çıkartıyorsunuz. yetmiş üç oluyor. Yanlış oluyor. O zaman doğru parantezimiz sevgili öğrencilerim şurası olacak. Şöyle yapacağız. Bakın dokuz çarpı sekiz iki on eksi bir. dokuz çarpı on doksan, bir çıkardığımızda seksen dokuzu bulmuş oluyoruz. Doğru parantezimiz burası olmuş olacak sevgili öğrenciler.
Şimdi sevgili öğrencilerim yüz altmış dört, üç, yirmi bir, on bir sonucunu veren e, kutuların içerisine artı eksi çarpı bölü koymamızı istiyor. yüz altmış dördü bulmak için bakın otuz iki ile beşi sevgili öğrencilerim çarpmamız lazım. Çünkü yüz altmış dört büyük bir rakam. Yani şuraya muhtemelen çarpı koyacağız. otuz iki ile beş çarpalım. beş kere iki on. Evet, yüz altmış yaptı. dördü de eklediğimizde bakın yüz altmış dördü ne yapmış? Bulmuş olduk. Buraya geldiğimizde bakın küçültmek için mecburen yirmi dördü bakın altı ile toplasak otuz yapar. Çıkartsak on sekiz yapar. Bulamayız. Mecburen buraya bölme işlemi yapacağız. yirmi dördü altıya böldüğümüzde ne yapar? dört yapar. Buradan da biri çıkardığımızda ne yaparız? üç sonucunu yakalamış oluruz. Evet, buraya geldiğimizde on üç ile bakın dördü toplasak on yedi. iki eklesek yirmi bir olmaz. O zaman on üç ile dördü çarpacağız. Kaç yapacak? kırk iki. Daha sonra da bakın bunu ikiye böldüğümüzde yirmi biri yakalamış oluruz. Buraya gelelim. otuz altıdan iki çıkartsak mesela otuz dört olur. Bölünmez mesela. Burada zorluk olur. Mecburen o zaman bakın otuz altı bölü iki yapacağız. on sekiz yapacak. Daha sonra on sekizden de yediyi çıkarttığımızda on biri ne yaparız bakın yakalamış oluruz sevgili öğrencilerim. Lütfen önce bunu siz kendiniz yapın veya videoyu geri alın. Ondan sonra kontrol edin. Bunlar çok önemli konular çünkü. Evet, şimdi sıra sizde sevgili öğrencilerim. Hem üst sayılar verdim. Bakın buralarda görüyorsunuz. Hem parantezler verdim. Parantezleri buralarda görüyorsunuz sevgili öğrencilerim. Evet, çarpmaya dikkat edin. Bu işlemin sonucunu sevgili öğrencilerim lütfen yorumlara bizlere e, yazın. E, lütfen abone değilseniz abone olmayı unutmayın sevgili öğrencilerim. E, zaten işlemin sonucunu yazdığınızda doğru yanlış diye ben size yorumlarda cevap veriyorum. E, teşekkür ediyorum. Sonraki derslerimizde görüşmek için kanalımıza bekliyoruz. Hoşça kalın.